Hocamızı çok seviyoruz. Önceki hayatımızda hep bir eksiklik vardı. Hocamızla tanıştıktan sonra bu eksiklik gitti çok şükür. Etrafımızdaki herkesi hocamızla bu güzellikleri tatmaya, bir ve beraber olmaya davet ediyoruz. Fakat sıkılıyorlar, dinlemek istemiyorlar. Ne yapmamız lazım? Nasıl yapmamız lazım? Hocamızın ellerinden öpüyor, hürmet ediyorum demiş efendim.
Allah razı olsun, kardeşimize selam olsun. Bize düşen anlatmaktır. Bize düşen davet etmektir. Mesela bir yemek yediğimizde biri gelince ne yapıyoruz? Sofraya buyur ediyoruz. Buyurun, siz de yiyin, beraber yiyelim diyoruz. Eğer o ben aç değilim derse, yemek istemiyorum derse zorlamak doğru mudur? Hayır. Tercih onundur. Onun için Allah Resulü Efendimiz de öyle buyurdu. Sen davet et. Sen onların başında muhafız değilsin, bekçi değilsin. Onları zorlayacak değilsin. Senin vazifen davet etmektir. Bize de düşen sadece davet etmektir. Güzelce anlatmaktır. Rabbinin yoluna hikmetle davet etmeye çalışmaktır. Tabii ki bildiğimiz kadarıyla, yapabildiğimiz kadarıyla öyle yapmamız lazım. Tercih kullarınındır. O onunla Allah arasındaki bir meseledir. Biz kendi kulluğumuzu yapıyoruz. Davet ederken kulluğumuzu yapıyoruz. Allah'ın emrini yerine getiriyoruz. Allah'ın vahyini taşıyoruz. Tercih karşı tarafa kalmış. Kabul ederse eder. Beraber yürümüş oluruz, yürürüz. Etmezse kardeşimizdir. Tercih onundur. Nerede isterse orada yürür. Evet.